Kısa bir hemen biz sizden şey alalım diye.
İl Sağlık Müdürümüzü ziyaret ettik. Yani Sayın Hasan Bey'i ziyaret ettik EGEM TV olarak. Sağ olsun kabul ettiler bizi. Yönetimimizle birlikte gittik. Sayın Valimizle ilgili tabii bir izlenimimiz oldu. Gayet efendi, gayet mütevazı, vatandaşa ve halka dokunmak isteyen heyecanlı bir insan gördüm. Genç ve dinamik aynı zamanda. Çok başarılı olacağına inanıyorum. Allah üstün başarılar versin. Ben gayet memnun ayrıldım. Çok olumlu, çok pozitif olarak ayrıldım. Turan Vali şu anda Artvin'de. Sayın Valimize saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Turan Vali vatandaşın içerisinde bir insandı.
Evet.
Onun için Uşak'ta çok fazla sevdi, çok fazla takdir etti ve hala anlıyor. Yeni valimizin de en az Turan Vali kadar halkın içerisinde olduğunu, onun kadar tevazu sahibi olduğunu, beyefendi olduğunu ve çalışkan olduğunu görüyoruz. İnşallah çok daha verimli, çok daha iyi çalışmalar yapar. Biz her zaman yanındayız Sayın Valimizin. Çünkü ben çok olumlu, çok pozitif şeylerle gittim.
Evet, tabii ki.
Sağlıkla ilgili gelen Sağlık Müdürümüz Hasan Bey, Hasan Molla Hüseyinoğlu. Karadenizler'de mutlaka bir oğul vardır soy isimlerinin soyunda.
Karadenizli mi kendisi?
Tabii tabii Karadeniz'de.
Evet.
Tecrübeli bir müdürümüz. Yani sağlık müdürlüğünden tecrübeli. Bir önceki müdürümüz Uşak'ta çıtayı yükseltti biraz. Gayet verimli güzel çalışmalar yaptı ama Ankara Genel Müdür Yardımcısı olarak terfi olarak gitti. Sayın Hasan Bey de sağlık müdürümüz de buraya geldi. Aynı ekiple aynı ortamda çalışıyor. Başarılı olacağını düşünüyorum.